Baykuş Show bu hafta Kraichtal Bruksal'da Özcan Nakliyat'ı ziyaret etti. Yaklaşık iki bin altıdan bu yana sektörde hizmet veren Özcan Nakliyat, kalite ve güvenilirliği ön planda tutarak yolunda emin adımlarla yürümeye devam ediyor. Özcan Nakliyat Türkiye'ye eşyanızı taşıyor. Hem de Türkiye'nin her köşesine.
My soul is trapped in here.
Yine Kraichtal'da, Bruksal'da, Özcan Nakliyat'tayız sevgili izleyenlerimiz ve yanımızda sevgili Kemal abimiz var. Türkiye'ye eşya taşımada bir numara olan Özcan Nakliyat Avrupa'daki vatandaşlarımıza hizmet veriyor. Aynı zamanda da uyarıyor diyoruz ve mikrofonu sevgili Kemal abimize uzatıyoruz. Özcan Nakliyat neler yapıyor?
Özcan Nakliyat, Nakliyat çok güzel işler yaptı başladığımızdan beri. Ee, Avrupa'da güzel bir Özcan Nakliyat olarak güzel bir marka olduk. Allah'a çok şükür. Dürüst çalışıyoruz, titiz çalışıyoruz. Onun için artık yani zaten Allah'a çok işlerimiz de iyi.
Avrupa'dan Türkiye'ye eşya taşıyorsunuz. Hangi ülke ve şehirlerle çalışıyorsunuz?
Ee, özellikle Almanya, Almanya, İsviçre, Hollanda, Belçika, Fransa. Bunlar genelde zaten bunlar da yoğunuz zaten şu anda. Bu, bu şehirlerde taşıyoruz. Başka da İngiliz, başka şehirlerden hep, hep bunlardan alıyoruz sadece.
Yani Almanya'dan zaten sizi arıyorlar. Hollanda'dan, İsviçre'den, Fransa'dan, e, Avusturya'dan, Belçika'dan vatandaşlarımız sizi aradığı zaman Özcan Nakliyat e, Türkiye'deki evlerine kadar eşya taşımacılığı yapıyor.
Zaten bunlar biz zaten mesela İsviçre olsa hepsi bizi biliyorlar zaten. Vatandaş bizi buluyor zaten. Ee, biz de o vatandaşların İsviçre'den eşyası kapısını alıp da gene aynı dediği şekilde Türkiye'ye kapısına kadar götürüyoruz yani. İsviçre, Hollanda, Belçika fark etmiyor bizim için yani.
Evet sevgili izleyenlerimiz, taşımacılıkta e, zirvede e, Avrupa'da diyoruz Özcan Nakliyat. E, Avrupa'dan Türkiye'ye eşya göndermek istiyorsanız internete giriyorsunuz. özcan nakliyat nokta net'e giriyorsunuz ve orada bütün bilgileri buluyorsunuz diyoruz. Ve sigortalı ve güvenli bir şekilde evinize kadar, Türkiye'ye kadar Avrupa'dan eşya taşınıyor.
Evet, aynen doğru yani. Bu, bu, bu yani bu sigorta çok önemli sigorta. Sigorta olmasa zaten e, vatandaş bir şey yani alamaz karşılığında. Onun için sigorta var. Onlar da dikkat etsinler, sigorta yaptırmadan eşyalarını vermesinler. Yani kim kim olursa olsun yani.
Bizimle eşyalarınızı Türkiye'ye göndermek zorunda değilsiniz diyorsunuz. Ama ama e, eşyalarınızı gönderdiğiniz firmalara dikkat edin. Gidin yerlerini görün, e, depoları var mı, araçları var mı diye kontrol edin de uyarıyorsunuz.
Evet, zaten senelerden beri onu söylüyorum zaten. Senelerden beri her müşteri gittiğimiz zaman diyoruz ki yani çok dikkat edin yani. Ya filanca firma şunu istedi ama ben diyorum onlara inanmayın yani. Siz dedim hani güvenceli firma seçin kendini kendinize. Onu hep söylüyoruz zaten. Ama vatandaşımız yapar, uygular, uygulamaz o bizi bilemeyiz yani. Ama biz her şeyi her zaman uyarıyoruz vatandaşı yani.
Taşımacılıkta da bir duayen oldunuz. Yıllardır zirvedesiniz. Bu sektörde de teksiniz. Yani Avrupa'dan Türkiye'ye eşya göndermede e, Ben eşya gönderiyorum dendiği zaman da Özcan Nakliyat geliyor akla.
Evet doğrudur çünkü kendimize güveniyoruz. Ee, kalite bizim çok önemli. Yani bunda yani kendimize güveniyoruz. Ya güven, güven, güven. Bir de dürüstlük, dürüstlük var. Başka bir şey demiyorum ben yani.
Güven güven dürüstlük ama sevgili izleyenlerimiz Özcan Nakliyat'ın da bir farkı, bütün işin başında da sevgili Kemal abi duruyor. Yorulmadan, bıkmadan, usanmadan vatandaşlarımızın eşyalarını güvenli bir şekilde Türkiye'ye götürmeleri için işin başındasın sürekli.
Allah'a çok şükür, Allah bize gayret kuvvet veriyor. O şekilde hep her şeyde kendimiz varız. Artık bu işi bu kadar Allah ömür verdiyse sürdüreceğiz yani bu işi. Bunun başka bir işin yolu yok yani. İşimizden memnunuz.
Son olarak internet adresini tekrarlayalım, sonra muhabbetimize devam edeceğiz.
İnternet sayfamız, bize ulaşacak vatandaşlarım internet sayfamız w w w nokta özcan nakliyat nokta net'e girsinler. Bize iletişime tıklasınlar. Bizim her bütün bilgilerimiz orada var. Almanca bilgilerimiz de var, Türkçe bilgilerimiz de var internet sayfamızda. Her şeyimiz mevcut orada. Bizim adresimiz de açık. Başka firmalar gibi bizim gizli kapaklı değil bizim. Bizim internete girsinler, bizim adresimiz vardır. Ama başka firmaların adresleri yoktur. Yani onlar vatandaş iyi dikkate alsın onları yani.
Vatandaşlarımızın bu konuda çok dikkatli olmasını sevgili Kemal abimiz de uyardı diyoruz. Biz de sevgili Kemal Özcan'a çok ama çok teşekkür ediyoruz sevgili izleyenlerimiz ve Özcan Nakliyat'taydı Baykuş.
Kesin dönüş yapmadan, pasaportunuzu iptal etmeden sigortalı ve ucuz. Türkiye'deki evinize kadar teslim. Az eşyası olanlara indirim. Türkiye'den Almanya'ya, Almanya'dan Türkiye'ye eşyanızı götürüyoruz.